Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok heyecanlı bir karşılaşmayı göstermek istiyorum. Beyazlarda dünya şampiyonu ve aynı zamanda Rapid'de de bir numara olan Magnus Carlsen, siyahlarda da Rapid'in 2 numarası Maxime Vachier lagrave oynuyor. Benim için gerçekten önemli bir karşılaşmaydı ki dünya içinde öyle olsa gerek, 1 numara ve 2 numara karşılaşıyorlar Rapid'de. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Tabii ki biz her gün saat 5'te The Magnus Carlsen Invitational turnuvası için yayındayız ve sizleri de bekliyoruz. Eğer abone değilseniz şimdiden bence abone olmayı unutmayın ki her gün saat 5'te eğer unutursanız bile YouTube size bildirimler veya ana sayfa aracılığıyla size bu turnuvayı ve canlı yayını göstermiş olsun diyorum. Gerçekten bu turnuva çok önemli. Belki de dünyadaki tek spor müsabakası şu anda. O yüzden satranca da ilginin arttığını düşünüyorum. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Hep birlikte bu heyecanı yaşayalım. Beyazlarda Magnus Carlsen oyuna D4 ile başlıyor. Belki açılışları çok hakim olmayabilirsiniz ama burada genelde siyahların tercihi Grünfeld savunması oluyordu. At F6, C4, G6, özür dilerim G5 değil, <laughs> G6 fazla gittik. At C3 ve devamında D5'in ardından burada değişimlerden sonra at C3'ü alabilecek konumda oluyor E4'ten sonra. Fil de tabii ki burada G7'ye gelmiş oluyor. Grünfeld'i genelde çokça oynuyor aslında Maxime Vachier lagrave ama bu turnuvaya özel genelde D5 ve C4'ün ardından da C6 yani Slav savunmasını oynuyor. E3 oynandı Carlsen tarafından. At F6, at C3 ve şimdi fil F5'e gidiyor. Filin F5'e erken çıkması şöyle bir avantaj ve dezavantajı var. Fil kendini hemen bu çapraza atmış oluyor ve aynı zamanda artık siyahlar E6 oynadıktan sonra bu fil içeride sıkışıp kalmış olmuyor. Ama ona karşılık da B7'nin çok zayıf bir şekilde kaldığını görüyoruz. Çünkü hemen vezir B3'e geldiğinde hem D5'e bir baskı var hem de aynı zamanda B7 piyonuna da bir baskı yapmış oluyor. Ama şu anda hemen vezir B3 oynamak yerine önce taşlarını çıkıyor Carlsen. At F3, E6 ve şimdi at H4. Açılışta dikkat edin. Aynı taşla oynamak çok iyi değil ama at H4'e gitmesinin bir sebebi var. Bu fil bu çaprazda çok çok iyi olduğu için hamle de harcıyor ve o atı o file vermek için elinden geleni yapmış oluyor aslında burada beyazlar. File 4'e gitti. Öncelikle F3 ile o kovuldu ve tekrardan o filin geriye doğru gittiğini görüyoruz. Fil G6'ya gitti. Hemen tabii ki at H4 almakta bir fayda yok. O yüzden fil D2'den sonra fil E7'den sonra şimdi at çarpı G6 alındı. H çarpı G6 ve vezir sonunda istediği kare olan B3'e, vezir B3'e gelmiş oldu ve aynı zamanda B7'ye baskıyı görmüş oluyoruz. Vezir C7 ve şimdi tabii ki B7 piyonu korundu ama burada Carlsen'den çok güzel bir hamle geldi ve Carlsen uzun rok attı. Uzun rok genelde böyle Özellikle tabii ki vezir kanadından oynayacağını bildiğimiz için siyahın genelde oynanmayacağını biliyoruz. Fakat burada uzun rok tercihi geldi. D çarpı C4, tabii ki fil çarpı C4'ün ardından hemen B5. Sürebildiği kadar hızlı sürmek istiyor bu piyonları ve C hattını da tabii ki kale C1'de değilken açmak istiyor. Beyazlara fırsat verseniz hemen şah B1 ve kale C1 oynayacaklar ama şu anda o fırsat eline henüz gelmiş olmadı. File E2'ye döndü ve şimdi A6 oynanmış oluyor. Amaçlardan bir tanesi A6 ile B5'i koruyorsunuz sizler. Ve devamında C5'te artık C hattını hemen açmış oluyorsunuz. Belki aklımıza gelen şeylerden bir tanesi destekli C5 sürmek olabilir at BD7'den sonra. Ama zaten C5 sürebiliyorsunuz. Niye at BD7 ile tempo kaybedesiniz ve atı belki siz artık C6'da kullanma ihtimaliniz var. Carlsen burada at E4 oynadı ve C hattını açmış oldu aslında bir noktada ama akıllıca bir plan var arkasında. A çarpı E4, F çarpı E4, hemen C5 geldi. Artık şahın saklanması gerekiyor. Şah hemen B1'e gitti. Şah B1'den sonra at C6, at C6 istediği yeri belki de atın ve C5'te korunduğu için aslında vezirin C5'i tutmaması aslında çok da bir problem değil ve Carlsen'den bir akıllıca hamle daha, daha doğrusu at çarpı at E4, at çarpı E4'ten sonra bunu planlamıştı Carlsen çok önceden. E5 geliyor ve E5'ten sonra artık file bir yer bulduk. Çok da güzel bir yer hem de. Hem C6 istiyoruz hem de arkasındaki A8 kalesini isteyeceğiz. C çarpı D4'te belki de bu tuzağa düşmüş oldu diyebiliriz siyahlar için. Çünkü hem fil F3 isteniyor ve bu çapraza bakılıyor, hem de artık kalenin hattı açılmış oldu. Bir piyon verdik ve hemen almak istemiyoruz belki. Ama karşılığında çok güzel bir kompanze var. Kompanse var <laughs> diyeyim. Ve E5'in ardından belki siyahlara hamle önerebiliriz bu noktada ki Carlsen maç sonu röportajında burada rok hamlesinin aslında siyahlar adına iyi olabileceğini söyledi ve ona da hesapladığı varyantı paylaşmış oldu. H4, C çarpı D4, H5, G5, H6, G6, H7'ye şah G7. H piyonu her ne kadar H7'ye gitmiş olsa da artık H8 oynanamıyor. Ama onun karşılığında da burada fil F3'te C6'ya tekrardan bir baskı yapılabileceğini söylüyor. Carlsen de aynı zamanda tabii ki burada kale C1'in de hamle olarak önümüze çıktığını söyleyebiliriz. Ama E5'ten sonra C çarpı D4 alarak burada siyahlar birazcık zor bir konuma düştü diyebiliriz. Onu da hep birlikte inceleyeceğiz. Fil F3'e gitti ve fil F3'ten sonra tabii ki istediği çapraza kavuştu. Ve bir sonraki hamlenin kale C1 olacağı belli.
Ve siz atı buradan kaldıramadığınız zaman hem at düşme tehlikesine giriyor. Atı kaldırdığınızda da A8'deki kale düşme tehlikesine girmiş oluyor. Kale C8 de o çaprazdan çıktı. Aynı zamanda C6 atına bir baskıyı da tutmuş oluyor. Kale C1, vezir D7 oradan çıkmış oldu ama şu hamlenin güzelliğine bakın. Vezir C2 ve artık buradaki atı tutabilecek herhangi bir taş yok. O yüzden atın yoldan çekilip aslında C8'deki kaleyi tutması gerekiyor. Atı böyle saçma sapan bir yere giderseniz ki buralarda düşüyor zaten. At E5 gibi bir şey oynarsanız vezir burada boştaki kaleyi almış oluyor. O yüzden siz burada C8'deki kaleyi tutmak durumundasınız ve onu da burada at A7 ile yapıyor. At A7'den sonra belki aklımıza gelen hamlelerden bir tanesi işte vezir C8 alırsak at C8 var ve kaleyle alamıyoruz. Eyvah! Vezirimiz düşüyor mu? Olabilir. O yüzden veziri hemen başka karelere kaçma ihtimaliniz olabilir. Ama Carlsen burada belki de 70.000 dolarlık bir vezir fedası yapıyor ve vezir çarpı C8 alıyor. 70.000 doların önemi şu. Turnuvada cebinden 250.000 dolar çıkartıp bir ödül koyuyor Carlsen ve 70.000 dolar aslında birinciye gidecek ödül. Acaba burada vezir C8 ile o 70.000 doları feda mı ediyor? Yoksa o 70.000 doları kazanıyor mu Carlsen? Çünkü kale aldık. At C8'den sonra çok önemli bir çapraz, o da fil C6 ve fil C6'dan sonra aslında burada çok güzel bir şiş var. Aslında Carlsen oradaki vezir fedasıyla kaleye fil değişmiş oluyor ve bu değişimden de üstün çıkmış oluyor. Şimdi at B6'ya gitti tabii ki. Burada bekleyebiliriz aynı zamanda. E çarpı D4 alabiliriz ama hemen hemen aynı noktaya çıkmış oluyor. Fil çarpı D7, şah çarpı D7 ve şimdi E çarpı D4 ve at D5'e gelmiş oldu. İşte bu konumlarda eğer beyaz filiniz yoksa buradaki at mükemmel kalıyor. Her ne kadar atın gittiği gidebileceği böyle ilerideki kareleri aslında fil tutmuş olsa da at D5'te çok güzel bir şekilde kalmış oldu ve filinizi D2'ye kitlemiş oldu. Burada Carlsen H4 de hemen alan kazanmaya çalışıyor ki aynı zamanda siyahların G5 hamlesini kessin ve H4'ten sonra H4 piyonunun boşta olduğunu görebilirsiniz ama oyun sonunda tabii ki Carlsen bunu hesapladı. Eğer H4'ü siyahlar almazsa hemen G3 oynanacak ve G3'ten sonra da burada çok rahat bir konumda artık kale istediği karelere gitmiş olacak. Belki de kale H3, kale A3 fikirleri de ileride olabilir tabii ki, fil orayı kesiyor ama tabii ki bunlar kafamızda düşüneceğimiz varyantlardan bir tanesi diyebiliriz. Ama Maxime Vachier lagrave burada kale çarpı H4 aldı. Kale çarpı H4, fil çarpı H4 ve kale H1 ile bir kez daha istedik o fili ve şimdi fil E7'ye döndükten sonra artık kale arkalara sarkabiliyor. Çok önemli bir tempo. Kale H8 gitmek yerine siz burada kale H7 gidiyorsunuz ve burada G7'deki piyonu istemiş oluyorsunuz. Fille tutuldu ve şimdi artık o fil tempo ile isteniyor. Fil E7 kaçarsanız bir de hamle sizde kalmış olacak. Daha demin kale H8 böyleydi. Hani fikirlerden bir tanesi buydu ama siyahlarda tempo kalıyordu. Şimdi bir de beyazlarda kalmış olacak. O yüzden siz fili E7'ye oynayamıyorsunuz. Burada şimdi şah E8 hamlelerden bir tanesi olabilirdi. Şah E8'den sonra artık burada çok güzel bir zugzwang, yani hani böyle bir hareketsiz kalma durumu var. Ne oynarsanız oynayın kaybedeceksiniz belki de. Şah C2 ile bekliyor ve onun karşılığında siz hiçbir hamle yapamıyorsunuz. Yani at C7 at B6 oynadığınız takdirde hemen fil B4'e geliyor ve açmaz da buradaki, evet neler yaptım? Buradaki aslında fil düşmüş olurdu. Bu sebeple mecburen siz atı burada tutmak zorundasınız ama atı tutmasanız artık A5 oynasanız A5 düşüyor. B4 oynasanız burada şah B3'ten sonra şah hemen A4'e kadar da girebiliyor. Ve devamında hani G5 oynasanız belki o da düşmüş oluyor. Ve bir anda konum kayba doğru gidiyor. O yüzden burada şah E7 oynamayı tercih etti ama şah E7'nin de durumuna bakın. Yani şah burada fili o kadar kötü bir şekilde engelledi ki fil hiçbir yere kaçamıyor. Şimdi tabii ki tekrardan Zugzwang'ı değerlendirme durumları olabilir. Şah C2'ye gitti ve şah C2'den sonra mecburen F6 oynamak zorunda. Aksi takdirde at bir yere giderse tabii ki fil B4'ten sonra buradaki filin hemen düştüğünü görüyoruz. F6, EF6 ve mecburen GF6 almak durumundasınız. Yoksa şahla alsaydınız burada fil boşta kalıyor dikkat ederseniz. O yüzden GF6. Kale H7'ye gitti. Kale H7'den sonra bilin bakalım ne oldu. Burada Maxime Vachier lagrave birazcık düşündü ve oyunu terk etti. Neden? Çünkü eğer siz şah D6 gibi bir şey oynarsanız kale hemen A7'ye gidiyor. A6 piyonu belki de hemen düşmüş oluyor. Çünkü siz burada at C7 oynarsanız fil B4 ile buradaki arkadaki fil düşmüş oluyor. Hani böyle bir konum oluşmasaydı da belki fil F4 ile burada yine oyun sonunda, bu da benim fantezim olsun, her şeyi değişiyoruz ve kale C7 de alıyor. Aynı zamanda buralara da baskı yapmış oluyor. Bu bile kazançlı yani, düşünün ki burada tabii ki şah D6'dan sonra burada güzel bir fil B4 hamlesi de daha doğrusu at C7'den sonra fil B4 hamlesi de oluşmuş olacaktı ki zaten burada oyun terk oldu diyelim burayı göstererek. Evet, heyecanlı bir karşılaşmaydı. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız böyle özet tarzı, Sizler de like tuşuna basabilirsiniz. Böylelikle sonuç burada 2.5 1.5 olmuş oldu. Magnus Carlsen 3 berabere yaptı ve bir karşılaşmada da MVL'e, yani Maxime Vachier Lagrave'a üstünlük sağlamış oldu ve böylelikle liderliğini perçinlemiş oldu. 70 bin doları hala saklı tutuyor. 70 bin dolarlık vezir fedasıyla güzel bir oyundu bana kalırsa. Abone olup beni daha fazla ana sayfanızda görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşçakalın. Bay bay.